Koray. Koray. Sen bütün gece burada mıydın? Koray iyi misin?
İyiyim ben. İyiyim, korkma. Süperim.
Hadi içeri girelim. Hadi gel.
Korkma, iyiyim dedim ya. İyiyim. İyi değilim aslında. Gülsüm, ben kötüyüm. Kötüyüm. Sen de kötüsün.
Hayır. Hayır ben kötü değilim. Ben çok iyiyim. Ben seninle çok iyiyim, mutluyum Koray.
Olmuyor işte. Görüyorsun. Olmuyor, deneyemiyorum bile. Yapamıyorum Gülsüm, olmuyor.
Olacak. İnan bana olacak. Ben seni çok iyi edeceğim. Ben seni iyi etmek için elimden geleni yapacağım. Bak, ben seni çok mutlu edeceğim. Ben seni mutlu etmek için elimden geleni yapacağım. Ben buna çok inanıyorum. Hepsi geçecek. Ben seni çok mutlu edeceğim ve seni mutlu etmek için elimden geleni yapacağım. Bak biz çok mutlu olacağız. Buna bütün kalbimle inanıyorum Koray. Koray. Koray.
Hı.
Koray. Hadi kalk bak öğlen oldu neredeyse. Koray. Uf, hay Allah'ım ne yapsam ki şimdi?
Ay yavrum benim, güzel kızım benim. Yavrum yavrum. Kız vallahi biliyor musun?
Hoş geldin.
Cep telefonuyla aradım aradım seni. Cevap vermeyince aman bir korktum bir korktum. Koşturdum geldim buraya. Kız gene burada burada duruyor.
Anne Koray uyuyor da biraz yavaş olalım.
He. Ha, uyusun uyusun kızım, kocan uyusun. Sen kapıyı çekiver tabii uyusun ya.
Şeydi ama.
Kızım, kocam burada böyle mi uyuyor?
Hoş geldiniz.
Günaydın yavrum.
Anne, Koray hastaydı. Biraz hastalandı. Böyle okula gitmek için giyindi. Ama böyle işte burada uyuyakaldı. Sonra ben de ellemedim, hani uyudu.
Tabii, tabii.
Ben çıkayım.
Koray ya kusura bakma, annemin geleceğinden haberim yoktu benim.
Kızım, kocam ben geldim diye öyle çıktıysa ben giderdim. Bak ben seni gördüm zaten, tamam benim.
Yok anneciğim, olur mu öyle şey? Zaten o çıkacaktı, geç kalmıştı o yüzden.
Bak kızım, böyle şeyler anneden gizlenmez kızım. Bir sıkıntın, bir derdin var mı kocanla?
Şey yok anne, ne derdim olacak benim.
Heh. İyi bari. Heh, kızım kocanı hoş tut yavrum. Ama alelacele oldu ama artık senin bir yuvan var yavrum. Sen bir dişi kuşsun. Yuvanı korumak, kollamak senin görevin, senin vazifen yavrum. Ama ben sana öğüt verecek bir kişi değilim ki. Ben kendi yuvamı kendi başıma geçirmiş bir kadınım.
Anneciğim ne olur böyle yapma ha. Ne olur bak şimdi.
Bak yavrum, sen kocanı kolla gözet yavrum hem. Ha yavrum benim gibi böyle kolu kanadı kırık bir kadının tutunacağı tek dal senin yuvan yavrum. Yavrum güzel kızım.
Anneciğim ne olur yapma. Lütfen.
Gülsüm, kızım. Yavrum ben senin o güzel sıfatını hiç beğenmiyorum. Ne oldu yavrum?
Yok anne bir şey, vallahi bak iyiyim ben. Yani bak sen de kafana takma ne olur. Dayım nasıl, iyi mi anne?
Ey nasıl olsun dayı. Vallahi Feriha'nın üstüne cızgıyı çizdi kızım. Bir eline benim Feriha diye kızım yok dedi. Abim böyle konuştu mu çok fena.
Yani şimdi nasıl anne Feriha'yı evlatlıktan mı reddetti?
Ya, vallahi bu öyle bir şey ki Gülsüm. Yani ailemizi darmaduman etti.
Ya anne ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Ya bir kere kızı oturup bir şey konuştular mı? Ya kıza başka şans tanıdılar mı anne, Allah aşkına söyle.
<laughs> Sana böyle konuşması kolay Gülsüm Hanım. Bilmezsin bizim oraları sen. <laughs> Burada kız kaçar, alem kızı unutur, ailesine konuşur. Ailesini ayıplar, ailesinin hakkında konuşur. Sen bilmem bizim oraları bilmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.